Nişan görüntüleri neden eleştiri konusu olmuş? Hadi bakalım ne olmuş olabilir bu nişanda, izleyelim.
Geliyor gelmekte olan. Neden gecelik giydin? Apar topar evden apar topar çıktınız ondan mı?
Gecelik mi? Zarif kırmızı bir elbise senin için gecelik mi canım? Zevkin bu mu senin?
Zarif mi? Neden eşin babanız, babasının ceketiyle gelmiş? Kollar buraya kadar dökük. Terzi.
Tuğba bilmiyorsun, oversize giymiş ya belki adam moda yapmış ya.
Enişte zaten oversize ihtiyacı yok ki.
Tuğba'cığım sen bence farklı bir detayı kaçırdın asıl. Yani kayınvalidemin elbisesinin pullarından bence sen bizi görememişsindir.
Vallahi en azından kayınvaliden senden daha çok özenmiş. En azından kadın oraya gecelikle gelmemiş senin gibi.
Canım siz pek tarzdan anlamıyorsunuz herhalde. Ben o yüzden bizim tarzımıza uygun insanlarla muhatap oluyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Kusura bakma.
Sizin tarz ne? Adı ne?
Bu tarz mı? Ben böyle bir tarz bilmiyorum.
Aynen öyle canım. Tarz.
Senin üstüne bir şey yapışmış ya da çarpmış herhalde. Yanlış görmüyorsam o elli lira mı?
elli lira. Ben gördüm.
Canım yalnız herhalde hep Türk bazında çalıştığınız için bilmiyorsunuz ama o elli euro. Tanıştırayım seni
Oo,
Aa!
euroyla.
elli euroymuş. Oo,
Aynen.
Oo!
elli
Size
Şimdi oldu.
euro.
elli lira takıldı herhalde. Ondan alışkınsınız, ona öyle
Tamam, şimdi oldu.
elli euro dedi ya.
sandınız.
Arttırıyorum.
Ha. Ee, eniştenin ya migreni tuttu, senin de tuttu. Başınız ikiniz de niye düşmüş böyle?
Ya da siz hiç romantik değilsiniz. Ondan anlayamıyorsunuz mesela, değil mi?
Ay Yeşim, mi- migrenin mi tuttu?
Ya biz anlamıyoruz. Bak, bak şu pozdan siz ne anlarsınız?
Kıyamam sana. Gel. Gel, migreni tutmuş.
Ben damat olayım.
Gel. Bu tarafta.
Canım sizin demek ki eşlerinizle max romantiklik seviyeniz bu yani. Biz ne yapalım?
Migrenin mi tuttu hayatım?
İki ayda evlenmişsiniz zaten.
Karanlık yere geçelim. Ya. İyi misin?
İki ayda evlenmenizden belli aşkınızın büyüklüğü. Yeşim'cim sen çok yorum
Migreni tutmuş.
Ben gidiyorum.
yapma bence.
elli euromu da alıp gidiyorum buradan.
Alemsiniz. Ya ben şuraya bir düğün, nişan e, görüntüsü gelsin de beğensinler, kimseyi görmedim. Ya illaki bir kulp buluyorsunuz ama ben izin verirseniz, siz izlemişsiniz, hepsini izleyelim. Hepsini izledikten sonra karşılıklı konuşalım mı? Buyurun.
İstemiyorum diyenden korkacaksın. İyi ki oğlun evlensin istemiyormuşsun. En çok sen oynamışsın. Gerçekten bence çok hoş gözüküyorsun.
Evet.
Zaten böyle çok değişik bir Türkan Şoray havası var böyle bakışlarda.
Bu da. Ah, teşekkür ederim Nursel Hanım. Sağ olun. Vallahi çocuklar e, gereksiz yere eleştirilmiş bence.
Evet, içeride de çok kızmışsın.
Yani çünkü neden? Çocuklarım gayet samimi poz vermişler gördüğünüz üzere.
Birbirinin üstüne yıkılmışlar.
E, Pınar'ın gecelik giymiş denmiş. Yani kırmızı zaten iddialı bir renk.
Evet.
Sade, güzel, kırmızı bir elbise seçmiş.
Niye gecelik dedin Tuğba?
Bunun, bunun neresi gecelik?
Ne, ne olarak?
Lütfen.
Dan, danteli mi vardı?
İnsanlar böyle mi yatıyor yani?
Dikkat mi etmedim?
Kombin. Hayır, normal tül.
Hiçbir e, e, üzerinde işleme yok, hiçbir şey yok. Dümdüz hani kırmızı gecelikler oluyor ya böyle saten elbiseler.
Hmm.
Öyle bir elbise giymiş. Öyle bir elbise giyiyorsan kayınvalidenin kafasına taktığı galiba senin o, orada kafana taktın. Kafana onu takamazsın. Yani yaptığın uyum birbirini tutmuyor. Zaten bu kırmızı şeyle mavi bir kıyafet daha giymişsin. Onu ben normalde pazara giderken de giymem. Yani senin yaptığın hiçbir şey birbirine uymamış. O migren olayı da fotoğraf orada da var, şu an fark ettim.
Evet.
Neden birbirinizin üzerine yıkıldınız?
Şimdi şöyle öncelikle taşıyabiliyorum. O kadar abartılı giyme gereği o yüzden bulunmadım. İnce ip askılı,
Pınar sade seviyor.
Bir şey o Fatma abla sen daha güzelsin.
kırmızı, gayet de iddialı ki taşıyabilen giyiyor zaten sadece.
Evet.
Senin giyimin daha güzel, seninki daha gelin gibi.
Yani.
Haklı mıyım, haksız mıyım? O elbise olmuş mu o nişana?
Canım abartıya ihtiyacım yok benim zaten.
Ya şimdi şöyle bir şey. O şimdi zevklerimiz ayrı Tuğba'cığım.
Zevk değil, hayır. Olur mu?
Şimdi ben daha pırıltılı, şaşalı seviyorum.
Öyle olması lazım.
Yani yani Fatmacığım, Fatmacığım, yani aslında sen de mi beğenmedin?
Karakterim öyle.
Beğenmemiş.
Sen de beğenmedin mi?
Bakışından anlıyorum.
Ya beğenmedim değil. Şimdi Pınar'ın zevkini bildiğim için Nursel Hanım sade seviyor.
Tamam, sen olsan öyle giymezdin.
Yani ben ha, benim tarzım değil.
Evet, kendin daha güzel.
Evet o giymez zaten, onluk değil.
Değil. Ben onu söyledim orada da. Ama Pınar'ın tarzını biliyorum.
Ama gurur duydun mu o böyle salınırken orada?
Tabii ki. Yani oğlumun sevmesi bile benim için gurur.
Kıyafetinden bahsediyoruz.
Yani her konuda ben gurur duyuyorum. Ne
Hmm.
Ama ben seninle daha çok gurur duydum biliyor musun?
bileyim yani. Abes.
Senin elbisen daha e, nişana uygun.
Ağırdı.
Şimdi şöyle, evde kalabalık olunca ben sadece bir arka fon istedim.
Hayır. Saçını bir kere kırmızı yaptırmışsın.
Sen kendini şey olarak mı savunuyorsun? Çok hazırlık yapmadık aslında, nişan gibi değildi.
Nişan.
Şöyle zaten nişan değil bu. Gerçekten aile arasında bir isteme.
Nişan.
Orası bizim kendi mekanımız zaten.
Yaptınız mı nişan?
Hayır.
Ayrıca nişan mı yapacaksın?
Hayır, nişan istemedim ben. Ben zaten nişandan hoşlanmam. Biz aile arasında bir yüzük keselim şeklinde konuştuk. Çok kalabalık olunca bizim evimize sığılmayınca benim dayımın kendi kafesi, kendi yerimize o organizasyon sadece arka fon istedim zaten.
Hayır.
Başka hiçbir şey istemedim. Onu oraya taşıdık.
İşte bir günde o kalabalığa sana demişler ki bak tezat. kırk kişi geleceğiz demişler, seksen kişi gelmişler.
Evet. Evet.
Sen bir günde o tacı oraya koyamazsın. Saçına üstüne mavi elbiseyle istemen yapılıyor.
Evet.
Kırmızı şey takıyorsun, e, takı takıyorsun.
Onu takmamı kayınvalidem istedi zaten.
Bu ne demek oluyor? Maviyle istendim.
Dükkana geçince kırmızı elbise giyeceğim demek.
Anında
Aa. Öncelikle dükkan değil canım, kafe. Onu bir düzeltelim. Orası bir dükkan değil.
Yok, orası bildiğimiz bir dükkan.
Yok canım, kafe.
Ben bakınca dükkan gördüm.
Gitmiyorsun herhalde kafeye falan hiç. Butik bir kafe hatta böyle. Hoş bir kafe yani.
Ben çok kafelere giderim ya.
Hiç alakası da yok yani.
Severim kafeleri. Dükkana geçmişsiniz.
Kendi yerim olduğu için de zaten istediğim gibi geçtim.
Seks- seksen kişiye sürpriz olmamış, kırk kişiye de organizasyonu yapmış olabilirsin.
Evet.
Ama senin en başından beri o kırmızı tokayı kafana taktıysan, ben, ne diyor? Kırmızı elbiseyi de aldık. Neden istemen de giymedi kırmızı elbiseyi de maviyle durdun?
Evet. Başta giymek istemedim. Ben tek yerde olsun istedim zaten. Ya evde olsun dedim ya kafede.
E tamam, güzel, pratik.
Niye kırmızı taktın?
Kırmızı tacı kayınvalidemin kendisi beğendi. Ben de onu kırmak
Ben söyledim.
Tek zevkli olan da o, biliyor musun?
istemedim.
Tak, ben
Az önce
Evet.
söyledim.
değil diyordun Tuğba, niye taktın diyordun.
Yok.
Hayır. Senin elbisen olmamış. Senin elbisen gecelik.
Ben kırmamak için onu taktım. Ve bence gayet de güzel olmuş.
Damatlık bayağı eleştirilmiş. Çok mu?
Hiç alakası yok.
Yani kendi biraz böyle daha balık etli diye daha bol mu giyinmeyi tercih ediyor?
Hiç alakası yok. O kadar bol da değil.
Bol, evet.
O fotoğrafta bol sadece.
Biraz daha böyle açık renk giyeydi.
Değil mi?
Hiç alakası yok.
Ya.
Antrasit tonu. Klasik siyah olmasın dedik.
Yani o gerçekten normalde çok güzel.
Lacivert de bana uymuyor.
Hani resimde bu şekilde çıkmış.
Hiç alakası yok yani bunun da.
Yani hani kilolarını çocuk kamu, kamufle etmek için
Yani bir tek
Ama gören de bak Beyhan Hanım da diyor ki babasının ceketini mi giymiş?
koyu.
Yani o kadar büyük gözüktüğünü söylüyor.
Yani böyle açık renk olaydı biraz daha.
Beyhan ablanın gözleri de problem var zaten.
Şu an
Yok.
Kaşlar kapatıyor.
olsun yine açık renk tercih etmem.
Ceren, sen beğendin mi?
Kaşlar kapatıyor gözleri.
Ceren.
Beğenmedim. Ne damatlığı ne de kına kıyafeti miydi, nişan kıyafeti miydi onu.
Ya kimse beğenmedi.
Kım.
Pınar, bu kafandaki şu an kaynananın kafasındaki şey.
Evet.
Evet, o takmamı rica etti. Ben normalde istemedim.
Şu an buradaki bu.
Evet.
Ha.
Ama kırmak da
Tesadüf.
Maviye kırmızı, kırmızıya mavi.
istemedim onu yani. Niye gönlünü kırayım?
Ya o şimdi benim e, yani ona önerimdi. Ben çok beğeniyordum bu tokayı. Dedim ki Pınar'cığım bak elbisene uygun. Hani saçlarına da fön falan çektirdik ya. Bu yan taraftan saçlarında siyah çok güzel durur dedim.
Hı hı.
Ve gerçekten de çok güzel durdu bence.
Ben de onu kırmak istemedim yani. Normalde toka takmaktan hoşlanmam.
Aynen. Benim fikrimdi tamamen yani.
Evet, en zevkli kısım o.
Elbisesine uygundu.
Ama kırmak istemedim.
Sonra istemedi, sana geri mi verdi, sen takmaya devam ediyorsun?
Ya şimdi onun tarzı değil o toka.
Tokayı.
Toka benim zaten. Yani o, o tip tokaları falan takmıyor kafasına. Sırf beni o an kırmamak için. Hani elbisesinin rengine de uygun ya. Ben de dedim bu şekilde bir toka var. Sana vereyim. Ben çok seviyorum bu tip şeyleri.
Fatmacığım, tokayı vermişsin. Janjanlı, kırmızı.
Evet, bu tip şeyleri çok sevdiğim için.
Ne taktın?
Bilezik taktım Nursel Hanım.
Ya iyi bilezik taktın mı?
Evet. Baget taktım.
Kaç gram?
Güzel bilezik mi taktın?
Hı hı, güzel.
Ee, evet, onlar bilezik taktı. Ayrıca Umut'un anneannesi ayrıyeten taktı. Teyzesinin o an içinden koptu yürü o şekilde.
Oo.
Benim kendi annem taktı.
Oo, kızlar bunları hiç söylemiyorsunuz.
Kendi annesi taktı.
Ki bu kadar olmaması gerekiyor.
Çok takmamışlar ki.
Normalde aile arası olduğu için yani nişan olsa evet ama
Evet.
Kaç gram?
aile arasında bu kadar gerek de yoktu.
Aynen.
Sadece onlar taksa niye çağrılma nişan yapsaydınız diye.
Hatta bir sürü insan alındı yani. Hani nişan yapsaydınız bizi çağırsaydınız diye.
Şimdi güldük, eğlendik.
Bir tane V T R'm daha var ama onu okumayacağım. Kızlar, ben bazen yemek yarışması programında olduğunuzu gerçekten bazen inanmıyorum. Ha böyle bir dalga geçer gibi. Ha bazen oluyor, bazı yemeklerde bunu yaşayabiliyoruz. En tecrübelilerin de yaptığı oluyor. Ama böyle bizim genel olarak e, birkaç haftadır bir sorunumuz var. Ben zaman zaman farkındaysanız uyarılarımı da yapıyorum. Biz, biz bayağı izlenen bir programız. Bizim de bir itibarımız var. Bir tadımımız daha var. Çok detay veremiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Gelinim Mutfakta bu hafta iki gelinle birden maalesef vedalaşıyor. Çok üzülerek söylüyorum ama bunun garantisini ben veriyorum.
Aa.
Daha önce de bu karar alındı. Birazcık kendinize gelin istenildi. Ama yok, olmuyor. Gerçekten bunu uygulamazsak bence bir nihayete de varamayacağız. Aa. Çok net söylüyorum. Bu cuma buradan iki kişi birden gidecek. Bu kadar. Çok üzgünüm.